Partimiz yükselişte ama buna rağmen seçim istemiyoruz. Çünkü bu toplum seçimi kaldırmaz. Benim yaklaşımım hep budur.
Doğru. Evet.
Erhan Bey'in de özünde yaklaşımı budur aslında.
Evet.
Ama neticede bir yani tabanınıza bir şey söylemek zorundasınız. Tabanınızın beklentileri var. Bu beklentileri karşılamak zorundasınız.
Doğru. Doğru.
Ve maalesef hani tekrar bu konuya girilsin istemiyorum.
Evet.
Onun için hani çok hani ileri gitmek istemem ama yani e, biraz hani hep ben naif bir şekilde söyledim.
Hı.
Biraz daha anlayış bekliyoruz. Yani ortaklık, arkadaşlık, dostluk bağlamında hükümet ortaklığı olarak biraz daha hani e, bize hani e, bunu hissettirin, hissettirin diye ben hani e, açıklama yaptım.
Hı. Hükümet ortaklarınıza. Evet.
Basında yer aldı zannederim. Yani çünkü kırıcı dökücü olmak çok kolay, yapıcı olmak çok zor.
Doğru.
Yani, yani e, seçim satım haline gidiyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı var. Arkasından e, bir, e, yani muhtemelen bir erken genel seçim var.
Bir erken genel seçim olacak herhalde.
Ardından belediye seçimi var.
Evet.
Önümüzdeki bir yıl yani yani e, hep seçim olacak.
Seçimleri var. Evet. Hep seçim.
Yani önümüzdeki bir yıl demeyelim.
Doğru, doğru.
Ekim'den sonra şey Eylül'den sonra Ekim'den sonraki bir yıl.
Bir yıl. Doğru.
Tamamen seçim.
Doğru.
Dolayısıyla şimdi e, bu ülke zengin bir ülke değil.
Evet.
Yani mesela bana göre bizim hatalarımızdan birisi şey yirmi beş Haziran'da. Yani biz şunu konuştuk aslında ama bu defa hani kendi içimizde de çelişkili kaldık. Yani neden çelişkili kaldık? Ya şimdi bu defa demokrasiye bir hani e, halel gelir mi diye düşündük. Yani hatırlayın, tek bir aday için bütün ülkeyi seçime götürdük.
Ya tabii canım.
Ve e, neticede bu ülkenin e, kaynakları bu kadar çok yüksek değil.
Evet.
Yani e, ya belki belki biz hani tabii ki demokrasinin gereği olarak o seçim yapılmalıydı.
Doğru, doğru. Evet.